Merhaba oyun severler. iki bin yirmi beş yılı, mobil oyun dünyasında büyük yeniliklerle bizi karşıladı. Bugün, bu yılın en dikkat çeken mobil oyunlarını sizler için derledik. Hazırsanız, başlayalım.
Listemizin birinci sırasında Warcraft Rumble yer alıyor. Blizzard'ın kule savunma oyunlarına getirdiği bu yeni soluk, strateji ve aksiyonu bir araya getiriyor. Warcraft evrenine dalıp farklı kahramanlar ve birimler ile rakiplerinizi alt ediyorsunuz. Oyun hem P V E hem de P V P modlarıyla dikkat çekiyor ve yüksek kaliteli grafikleriyle keyifli bir deneyim sunuyor. İkinci sırada Call of Duty Warzone Mobile var. Battle Royale sevenler için tasarlanmış bu oyun, konsol kalitesinde grafiklerle geliyor. Geniş haritalar, çeşitli silahlar ve hızlı tempolu aksiyon ile oyunculara rekabetçi bir deneyim sunuyor. Özellikle F P S tutkunları için kaçırılmayacak bir yapım. Üçüncü sırada futbol severlerin vazgeçilmezi olan E A Sports F C Mobile Futbol var. Bu oyun iki bin yirmi beş yılında güncel kadroları ve gerçekçi maç simülasyonuyla öne çıkıyor. Kendi takımınızı kurarak dünya çapında diğer oyuncularla mücadele edebilirsiniz. Futbol deneyimini her an, her yerde yaşamak isteyenler için harika bir tercih. Ve işte dördüncü sırada P U B G Mobile. Battle Royale türünün öncüsü olan bu oyun iki bin yirmi beşte yeni güncellemeleriyle dikkat çekiyor. Yeni haritalar, grafik iyileştirmeleri ve turnuvalar oyunun popülerliğini artırmaya devam ediyor. Tek başınıza hayatta kalma mücadelesi vermek veya arkadaşlarınızla takım kurarak zafere ulaşmak için harika bir seçenek. Beşinci sırada Blizzard'ın bir başka harikası olan Diablo Immortal var. R P G dünyasının en sevilen serilerinden biri olan Diablo, bu mobil oyunla karanlık zindanlar ve epik savaşları avucunuzun içine getiriyor. Etkileyici grafikleri ve derin hikayesiyle R P G severler için kaçırılmayacak bir oyun. Altıncı sırada Genshin Impact bulunuyor. Bu oyun açık dünya R P G türünün mobildeki en başarılı örneklerinden biri. Geniş keşif alanları, harika grafikler ve çeşitli karakterlerle bu oyun macera ve keşif sevenler için ideal. Yedinci sırada Asphalt dokuz Legends var. Yarış oyunları sevenler için mükemmel bir seçenek olan bu yapım, gerçekçi grafikleri ve geniş araç yelpazesiyle dikkat çekiyor. Nitro hızlandırma efektleri ve heyecan verici pistleriyle hız tutkunlarının favorisi. Sekizinci sırada League of Legends Wild Rift yer alıyor. MOBA türünün mobildeki en iyi örneklerinden biri olan bu oyun, strateji ve takım çalışmasını bir araya getiriyor. Farklı şampiyonlarla rakiplerinizi alt etmeye çalışırken keyifli bir deneyim yaşayabilirsiniz. Dokuzuncu sırada Supercell'in popüler oyunu Clash Royale bulunuyor. Strateji ve kart oyunlarını birleştiren bu oyun, hızlı tempolu maçlarıyla dikkat çekiyor. Kendi destenizi oluşturup rakiplerinizi yenmek için zekanızı konuşturmanız gerekiyor.
Son olarak onuncu sırada Brawl Stars var. Takım tabanlı savaş oyunlarına yeni bir soluk getiren bu yapım, renkli grafikleri ve eğlenceli karakterleriyle öne çıkıyor. Kısa ve aksiyon dolu maçlar arayanlar için mükemmel bir oyun. İşte iki bin yirmi beşin en iyi mobil oyunları bu şekilde. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla oyun içeriği için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.